Nihayet bugün arkadaşlarımız hakim karşısındalar ve nihayet bugün kendilerine yöneltilen suçlamalara yanıt verme imkanı buluyorlar. Bu bundan yedi sekiz ay önce olabilirdi. Niye olmadı? Sırf karşınızda hep birlikte olduğumuz bu kıymetli aileleri, eşleri, çocukları, anneleri, babaları baskı altına almak, onların üzerinden arkadaşlarımızı yıpratmak ve savcıların teklif ettiği iftiranamelerle birbirlerini suçlamalarını ve bulamadıkları kanıtı suni olarak üretmek için bu zulmü bugüne kadar yaptılar. Şu anda aramızda sekiz aydır, dokuz aydır eşinin iddianamesini bekleyen arkadaşlarımız var. Oğlunun iddianamesini bekleyen arkadaşlarımız var. Aile Dayanışma Ağı'nın içinde çok farklı farklı mağduriyetleri olan ama ortak yanları sevdikleri bu iktidarı rahatsız etme suçunu işlemiş olan insanlarla birlikteyiz. Bir an önce iddianamesi yazılmamış arkadaşlarımızın, örneğin Gazi Osman Paşa Belediyesi, şu anda içeride olmasının sebebi kendisinin Gazi Osman Paşa'dan Hakan'ın çok oy alıp belediye meclisinde Hakan kadar çok oy alamadığımız için belediye meclisinde çoğunluğumuz olmama suçu var. Bu yüzden Hakan'ı aldılar, tutukladılar. Yerine içeriden bir A K P'liyi seçtiler. Hakan'a iddianame yazacaklar, suç bulamıyorlar. Orayı eşeliyorlar, burayı deşeliyorlar. İddianameyi yazsalar Hakan çıkacak, belediyenin başına geçecek. Benzer durumda olan çok sayıda arkadaşımız maalesef iddianame bekliyor. Oysa Hakan'ı ilk gözaltına aldıkları gün şöyle yapmışlardı. Belediyenin kasasından dolar çıktı görüntülerini yayınladı bu kıymetli kardeşlerim, bu canım kardeşim. Ben hemen dedim ki olmaz öyle şey, belediyenin kasasında dolar ne gezer dedim. Arama tutanağını getirin dedim. Belediyenin kasasında yapılan arabada belediyeye ait resmi mühür ve devir teslim sırasında yapılan sunumun içinde bulunduğu hard disk bulundu dedi. Biz bu kardeşlerimi aradık, siz kamu yayıncısısınız. Nasıl bu yalanı attınız dedik. Dediler ki elimizde görüntü yoktu. O görüntüleri bize bu kardeşim yolladı. Anadolu Ajansı. Nasıl yaparsınız dedik, bunları aradık. Dediler ki onlar stok görüntü. Adında yazıyor zaten. Dolar çıkan kasa. Biz bu görüntüleri bu kardeşlerimin hepsine yolladık. Bu kıymetli kardeşimin editörü o görüntüyü seçmiş. Bizim suçumuz yok dedi bu. O görüntüler bu olaya özel değil dedi. O görüntüler Kasadan dolar çıkan diye yazınca o görüntü geliyor önüne dedi. Stok görüntü dedi. Biz bunlara dedik utanmıyorsunuz mu? Dediler utanmadık. Talimat büyük yerden. Yalandan, iftiradan bıkmış, usanmış durumdayız. Ama kimse bizi yıldırabildiğini düşünmesin. Bak burada yılan kimse yok karşınızda. Yılanlar belli. Sabahın beşinde yılanın sokmayacağı saatte gelip milletin seçtiği belediye başkanının kapısına dayanan, o insanları dayandıranlar belli. Bu vakitten sonra artık bu mahkeme için tutuksuz yargılama şarttır. Bu insanları içeride tutmak Mussolini'nin ön infaz yöntemidir. Yani yargılamadan önce infaz etmektir. Yani başımızdaki diktatörün rejimi bu muhalifi içeride tutmak istiyor. Dün pahalı makam aracından, evinden gelen suç örgütü dedikleri yapının başındaki kişi yedi yüz yetmiş yılla yargılanan Aziz İhsan Aktaş tutuksuz yargılanıyor. Neden? Deliller toplanmış, kaçma şüphesi yok, varsa işte ev hapsi vermiş kendince. O evinde oturuyor. Zeydan Karalar, Oya Tekin şu anda ceza alsalar yatarları kalmamış olan arkadaşlarımız tutuklular. Bütün mesele Zeydan gidince Adana'da hizmet edecek, C H P'yi büyütmeye devam edecek. Kadir gidince kendi ilçesinde hizmet edecek, partisini büyütmeye devam edecek Ceyhan'da. Oya Seyhan'a gitmesin. Ekrem işin başına dönmesin. Kreş açacak, bizi yıpratmaya devam edecek. Hizmet edecek, yıpratmaya devam edecek. Yerime geçecek. Rejime düşman bunlar diyor. Bunları bırakırsak iktidar değişecek diyor. Değişmesin. Açlık sürsün, yoksulluk sürsün, sefalet sürsün, zulüm sürsün. Bunlar içeride sürünsün, ben de keyif süreyim diyor. Mesele bundan ibaret. Yoksa biz niçin canlı yayın isteyelim? Ve eğer veremeyeceğimiz cevaplar olsa AK Parti neden canlı yayın olmaz desin? Devlet Bahçeli canlı yayınlansın demiş mi? Tayyip Bey'e sormuşlar, Devlet Bey uygun görmüş, doğru söylemiş demiş mi? Ana muhalefet istiyor mu? Hepimiz istiyor muyuz? Ne engel? Engel şu. O günlerde Tayyip Bey'e söylenen, merak etmeyin biz bunları tepeledik, dayanamazlar, birbirlerini suçlattıracağız. Ortada para yok ama iftirayla, itirafla, bilmem neyle bu suçun işlendiğini ikna edeceğiz. Anayasada diyor ki bir kişi gizli tanık da söylese, Ya da itirafçı da söylese. Sırf söylediğinden olmaz. Şu suçu işledi deyince ona bir kanıt daha bulacaksın. O bir kanıtı bulamıyorlar. Bir kanıtı, bir kanıtı. Aha da o noktadayız. O yüzden canlı yayın yok. Aha işte Kadir Aydar içeride ilk ifade veren belediye başkanı. Canlı yayın olsa bugün tıraş yapan berber yok artık abi ya, görüyorsunuz mu? Adamı neyle suçluyorlar, adam ne cevap verdi diyecek. Son ütücü ütüyü yaparken hadi canım bu kadar da olur mu demesin diye canlı yayın verdirtmiyorlar. Manav böyle doldururken mandalinayı, duydun mu abla ya? on aydır bunun için adam içeride tutulur mu demesin diye canlı yayın yok. Sayın Fethi Yıldız demiş ki keşke canlı yayın olsa. Ya dedim ki ne keşkesi ya? Haftaya salı meclis açılıyor mu? Haftaya salı. Sabahleyin Fethi Yıldız tek imzalı kanun maddesi. Bir cümle. Gerekçe de kamuoyunun yakından takip etmesi için canlı yayın yapılabilir. Bir madde, bir yürürlük maddesi yayımlandığı tarihte iki maddelik kanunu koy oraya kardeşim. Öğleden sonra Adalet Komisyonu'nda görüşülecek. Konu bu kadar net. Kabul edenler, etmeyenler edildi. kırk sekiz saat bekleme süresi var kanunu sadece. Ama bütün gruplar ister imza atarsa danışma kurulunda süreye uyulmayabiliyor iç tüzük gereğince. Öne çekebiliyorsun acil durumlarda. Salı günü akşam on dokuz otuzda sıra sayısı basılmış, dağıtılmış şekilde genel kurulda. Söz de talep etmiyoruz. Kamuoyu biliyor, hepimiz söz vermişiz. Oya sunulacak on dokuz otuz beşte kanun geçecek. yirmide sarayda. Madem Tayyip Bey diyor ki Bahçeli'yi kırmam yaparım. yirmi otuzda onayda, gece on ikide resmi gazeteden çıkar arkadaşlar. Şu çocuğun gözünün içine bakın da bu ülkede adalet var deyin bakalım. Bu annenin bakın gözünün içine, bu eşin gözünün içine bakın. Bu ülkede adalet var deyin. Aha bu Filiz Hanım. Buğra'nın eşi. Haziran'da nikahları vardı. Buğra içeride diye nikah burada yapıldı. Benim nikah şahidi. Filiz Hanım'a nikahının fotoğrafını vermediler ya. Cezaevinde nikah kıyıldı. Fotoğraf vermiyorlar zulm olsun diye. Bir yıllık evli gel. Bak, bak, bakın onun gözünün içine. Kocasının mühür çıkan kasasına dolar montajlayan T R T. Al ne diyorsun diye sor bakalım. Sor. Onun vergisinden yayın yapıyorsun sen. Bizim vergimizden yayın yapıyorsun. Kasadan mühür çıktı, para çıktı, yalanı attınız. O gün daha beş aylık evliydi. Nasıl biliyorsa Allah sizi öyle yapsın. Nasıl biliyorsa Allah sizi öyle yapsın. Bu kadar zulmün, bu kadar zulmün bir bedeli olacak elbet. Bu dünyada olmasa öbür dünyada olacak. İki elimiz yakamızda. Kimse helallik istemesin. Hiç kimseye hakkımızı helal etmeyeceğiz. Hani böyle helal ediyor musun diye soruyorlar ya. Vallahi de billahi de bu zulmü yapanlara hakkımız helal değildir, helal etmeyeceğiz.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun bu düzeni kurana, savunana, sürdürene. Yazıklar olsun hepinize. Bak bu insanların bir gözünün içine bakın. Aile dayanışma ağı. Ne yapıyor bunlar biliyor musunuz? Birbirine tutunuyorlar ki düşmesinler diye. Siz düşeceksiniz, siz. Sizi düşüreceğiz. Siz düşeceksiniz. İktidardan da düşeceksiniz. Haksız yere oturduğunuz o kürsülerden de düşeceksiniz. Hepiniz hesap vereceksiniz. Hepiniz hesap vereceksiniz. Bu yeni gelinin masumiyetine, bu genç evlinin masumiyetine öleceksiniz. Bu annenin gözyaşında boğulacaksınız.